Tekbir seslerini duyuyor musunuz bilmiyorum diğer gemilerden.
Allahu Ekber.
Selamünaleyküm. Artık e, bize müdahale edecek olan e, İsrail askerlerinin gemilerini görmeye başladık. Tamamen etrafımızı sarmış bir şekilde hilal şeklinde geliyorlar. E, biz sizin orada karada bize destek olduğunuzu biliyoruz Üsküdar Meydan'da ve Türkiye'nin farklı alanlarında. Hepinizi selamlıyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Korkuyor musunuz? Moraliniz bozuk mu? Tedirgin misiniz diye soruyorlar. Tekbir seslerini duyuyor musunuz bilmiyorum diğer gemilerden.
Allahu Ekber.
Bizler korkmuyoruz. Hatta korkmadığımızı size gönlünüz ferah olsun diye anlatmak için şöyle bir şey hazırladık. Canım kurban olsun senin yoluna. Adı güzel kendi güzel Muhammed. Gel şefaat eyle kemter kuluna. Adı güzel kendi güzel Muhammed. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyoruz.